Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Ve size mükemmel bir, yani oyuna yeni başladıysanız ilk öncelikle sniper almanızı tavsiye ederim. Çünkü taktik sniper ile ilgili. Ben bütün kulelerimi bir çıkartayım. Ben bu taktikle mortar ve soldier aldım, mortar aldım ve arabayı aldım, yani petrolü. Öncelikle bize ihtiyacımız olan şeyler: bir tane scout, bir tane sniper lazım. Ha bir de varsa Fragger. Tabi siz şey, taktikte çok fazla kullanmıyoruz Fragger'ı, yani bombacıyı. Bu taktikle sonra gidip Cryogunner alıyorsunuz, yani Cybergunner, çünkü çok işe yarıyor. Onu da bir gün taktiğini çekeceğim. Hemen gidiyorum. Hemen bir tane boş V S bulacağım. Bu çöp çöp kulelerle birlikte görüyorsunuz ki Wave yirmi ikiye kadar geleceğiz. seksen kredi alacağız. Siz de bu taktikle beraber bombacıyı alabilirsiniz. İstediğiniz kuleyi alabilirsiniz ve şey, Petrol taktiğini deneyebilirsiniz. Ben de size onu göstereceğim bir ara. Evet, daha teleport edemedi. Edecek galiba. Ne tür kuleleri varmış? Komandosu. Benim de amacım komando almak. Tabii ben bu taktikle bayağı bir kredi kastım. Petrol aldım. Mortar aldım. Sonra farm. Gerçi önceden çok zor kredi kasıyorduk. Evet, Borderlands geldi. Arkadaşlar uzun bir harita olsun ki taktik işe yarasın. Özellikle size veto yapıp border veto Borderlands gelene kadar veto yapmanız. Hemen şuraya geliyorum. Ben bir tane sniper'ı yerleştiriyorum. Buraya bütün sniper'ı buraya tam işte taktiği işte buraya beş tane sniper, işte altı, yedi, beş, dört fark etmez. O kadar sniper'ı dizdikten sonra bunların hepsini üç level yapıyorsunuz. Yani bu çok önemli. Çünkü görüyorsunuz ki Hidden Detection var. Hidden Detection yazıyor. Bu taktikle beraber dediğim gibi araba alıp sonraki taktiğimi izleyebilirsiniz ve bunlar solo taktikleri, yani bir ve bir girmenize gerek yok bu taktikleri yapmak için. Ama bir ve bir taktikleri izlemek istiyorsanız Hasan Serhat Hasan Serhat Savcı mı, öyle bir kanal vardı. Oradan bakabilirsiniz araba taktiğine. Belki benim taktiğim işe yaramaz, bilmiyorum. Şu sniper üç level yaptık. Evet.
Evet. İki tane sniper'ımız var. Bu arada şey, başka oyunları isterseniz de bakar, bakarız. Ona göre oynarız. Başka oyunlar. Ben bu Tower Battles oyunu yani iki bin yirmi birde katıldım oyuna ve Eylül'de bile katılmıştım ve Kasım'da mükemmel kulelerim oldu diyebilirim. Aa, dur, para gelmiş, ben niye geçtim? Ama beş taneyi size tavsiye ederim. Çünkü bakın bunların canı işte dört tane sniper yaptıktan sonra bunlar dörder dörder vurduğu için bilimsel olarak hesaplarsak slow'ları birbirleriyle vururlarsa her bir atışta bir tane slow'u öldürebilirler. Yani dört çarpı dört on altı ediyor ve slow'ların canı da on altı. O yüzden bu mantığı düşünmek önemli. Öyle diyebilirim size. Ve göreceksiniz ve yirmi, yirmiler arasında kalacaksınız ve en sonunda bu sniperları belki ben daha güzel bir taktik bulup size gösterebilirim. Deyip ha ben taktiği anladım hemen deneyim demiyorsunuz. Çünkü kullanacağımız daha çok kule var. Ben ilk başta oyunda bombacıyı almıştım ama hata yaptım. Şaka yapıyorum, hata yapmadım. Sniper daha iyi. Bombacı aslında daha iyi kule de Sayragan'ın olmadan hiçbir işlevi yok. Şuraya koydum sniper'ı. Yakında ben kendim... Siz bu taktiği kullanarak sürekli sekiz yüz kredi kasıp enforcer alabilirsiniz. Başka bilmiyorum, bir sürü kule alabilirsiniz. Ama Mortar, Mortar, Soldier ve Cyrogun'ı bir de farm aldıktan sonra bir de araba alın. Yani benim ilk baştaki takımı yaparsanız sonraki onun taktiği de gelecek bu arada. Onu da yaparsanız yine sekiz yüz kredi, seksen kredi kazanırsınız. Ben bu taktikle bayağı bir kastım. Hemen evet, şu an slow'lara tek atabiliyorlar, evet. Şimdi bunların hasarını kaça katlayacağız? yirmiye. Range'i artıyor. Ha, ilk baş. Bunlar hala dört mü vuruyor? Bakayım, geliştiriyor. Hadi sen de sık. Harbiden dört vuruyor bunlar. Sonrasında bunları nokta E, E, E'ye kadar getiriyoruz. İşte bu kadar seviyeye kadar getiriyoruz. Ben de Upgrade'ini. Evet, görünmezler gelmeye başladı işte. Bu yüzden size bu sniperları hemen dört üç level yapın diyorum. Çünkü evet, görüyorsunuz ki Hitman'lar geliyor. Ama eğer benim önceki takımımdaki taktiği kullanırsanız Hidden Boss'a ya ölürsünüz ya da yaşarsınız. Ama Hidden Boss'u kesersiniz. Bu taktikle Soldier alabilirsiniz. Bir sürü şey de alabilirsiniz. Ben bu ben bu taktik değil. Önceki kullandığım taktikle beraber komando almaya çalışıyorum. Para kazanıyorum. Evet, beş tane oldu. Şimdi şuraya bir tane scout koyuyoruz. Scout. Evet, yanlış duymadınız. Scout. Çünkü scout çok önemli. Öncelikle beş level olduğunda bayağı seri tarıyor. En sevdiğim kulelerden birisi. Bir dakika dur, doğru düzgün koyalım. Şöyle yerleştiriyoruz scout'umuzu. Bunu hemen altı yüze çekiyoruz. Yine bir tane daha scout koyup onu da altı yüzlüğe doğru çekeceğiz. Hemen yapalım. Hangi skola kadar getiriyoruz. İki tane scout'umuz. Sonra da fullüyoruz bunları ki görünmezleri görebilsinler ve daha seri tarasınlar. Çünkü oyun başında çok iş yapıyor. Görüyorsunuz. Ve on üçteyiz. Bakalım dev boss gelmiş mi gelmemiş. Görüyorsunuz ki boss'un canı çok hızlı eriyor. Bu iki scout sayesinde. Scout sayesinde. Ben niye scout diyorum işte, scout. Görüyorsunuz ki bu taktikleri o uygularsanız tamamen kazanabilir. Yani seksen krediniz cepte kalır. Boşlu. Ağzıma keşke açmasaydım. Vurabilir mi? Vuruyor. Dur dur bir dakika. üç tane boss gidiyor. Arkadaşlar dört tane boss çıktı. Savunma sistemimize geçeceğiz. Çünkü dört tane boss var, yani çok kötü. Çek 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 çek, bunu fullleyeceğiz sanırım. Arkadaşlar bir dakika, bu taktik fail. Bu taktik fail oldu arkadaşlar. Diğer taktiğimize geçelim. Bu taktiği kullanmanızı çok da tavsiye etmem. Ben önceden bu taktiği biliyordum ama artık olmuyormuş. Siz bu taktiği kullanmayın derim.
Yani kullandığınız sayede sağlık olsun. Başka ne diyeyim? Şimdi diğer taktiğimize geçelim. Evet. Yani siz bu taktiği daha çok değiştirerek, daha çok geliştirerek daha fazla seksen kredinizi alabilirsiniz. elli kredi verdi. Belki siz de benim taktiğimi kullanıp elli kredi, elli kredi, elli kredi kasarsınız. Evet. Şimdi pro taktiğimize geçelim. Çıkartıyorum, çıkarttım. Farm alıyorum. Buraya gunner aldım. Şu bombacıyı diye çıkart. Ha. Sonra bunları takıyoruz. Taktik yapıyorsunuz ama şu an taktik yapıyorsunuz, yani solo taktiği bu. Ben de yaparak altı yüz kredi kasmayı başardım. Kastım, kastım. Bu arada buradan ismimiz, ismimi görerek şey yapabilirsiniz direkt. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz diyecektim.
Bu da bizim yakışıklımız.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntıdan dolayı videoyu kesmek zorunda kaldım. Arkadaki sesi aldırmayın gerçekten. Önceki duyduğunuz sesi. Far Voice. Gideyim gideyim. yüz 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 yüz. Bu sefer bu taktiği Swamp Islands'ta denemek istiyorum. Ne? Haritalar gitti. Hayır. Neyse dur, öncekinde etrafı göremiyorduk. Ana. Baga girdim, burada kaldım. He. Tamam. Hayır, Swamp Islands. Military Base. Swamp Islands. Tamam, Military Road'da deneyelim bu sefer illa. Swamp Islands'da deneyeceğiz. Swamp Islands'da deneyeceğiz diye bir şey yok. Şurada arabalar var. Bip bip. Hemen ilk arabamızı koyduk. Bu arada az önceki taktikle daha çok geliştirip, dediğim gibi daha çok geliştirip araba alıp daha benim taktiğimi kullanabilirsiniz. Ben ilk arabayı aldığımda bir tane arabayı fulllemiştim.
Yani oyun başında araba çok iyi, iyi iş yapıyor. Petrol. Yani bu araba. Sonra da mortar, mortar alın, yani mortar alın. Aynen şu gördüğünüz beş, aynen şuradaki gördüğünüz dördüncü kuleyi alın. Yani şu kırmızı askerin bir altındakini alın ki garantiniz olsun. Tabi önce araba alın derim. Bu arada bu Soldier'ı ben kostüm olarak aldım. Common'dı. Ben de aldım. Güzel kostüm aslında, beğendim. Bayağı oynuyorum o kostümle. Ezip geçti araba. Yürü be. Ez hepsini acıma. Hayır. Araba, araba, araba. Şimdi bu arabayı bu üç level'a kadar getirdikten sonra mortar parası bekliyoruz. Bu arada şu yolları koyulmuyor. Sniper ya da mortar, işte railgunner her neyse. Falan koyulmuyor. Railgunner falan. Belki farklı farklı taktiklerle siz de railgunner alabilirsiniz. Ama benim taktiğimi kullanmak pek de mantıklı değil. Başkalarının da taktiğine bakarak oynayabilirsiniz ama size önerim Serhat Savcı'nın taktiklerini izleyip ona göre oynamak. Çünkü çok güzel taktikleri var. Ben hiçbirini denemedim. Ama gör, çok güzel taktikleri bulunuyor. bir vs bir taktikleri seviyorsanız onun kanalına gidebilirsiniz. Ve o kanalda abone olmayı unutmayın derim. Evet, Bigger Shells upgrade'ine çektik çünkü hızlar geliyor. Bunları toplu vurması için lazım Bigger Shells bize. Arkadaşlar bir ara belki Tower Blitz'te deneriz. Çok oynuyorlar, çok diyorlar. Biz de bir bakarız, bir ucundan bakarız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Güzel mi, kötü mü? Büyük ihtimal kötüdür. Çünkü Geldi Başkan'ın videosunu izlediğimde çok da şey, kaliteli bir oyun gibi durmuyordu. Yani Tower Battles'tan daha kaliteli bir oyun değil. O ses neydi be?
Herhalde şey telefonla alakalı bir şey. Kampçılar neredesiniz? Aa, burada. <laughs> Kampçılar merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Şurada bir tane adam var. Elinde Hindistan ceviz yok. Ha, şapka. Meme Lord yazıyor. Bir dakika dur. Yok abi ya izle. Ben de şurada manzara izleyeyim. Şaka yapıyorum. Para geldikten sonra bir tane arabamızı silahlı yapıyoruz yani. Ta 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 pa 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 değil. Ay yanlış söyledim size. Pa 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 değil. Ta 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 diye tarıyor. Tarasın. Tabi araba tam normal araba tam çıkacak yani yapın ki hem normal araba boss'a çarpsın hem de doksan güçlük araba boss'a çarpıp ya da tarasın. İsterseniz bir tane de araba koyabilirsiniz. Size kalmış. Ben farm yapmak istemiyorum ama farm yapmak size kalmıştı. Bak arkadaşlar sesler gülüyor. Çok garip bir ses. Şu mortarın toplu vurması benim çok hoşuma gidiyor. Araba eziyor ama görünmezlere patlayacak. Zaten C dört upgrader'ı bastığımız için toplu patlıyor. Yani top yani patladığında toplu vuruyor. Hemen şuraya bir tane daha mortar koyuyorum. Midnight Road'da oynarsanız daha güzel olur. Ben Midnight Road'da oynadım. Midnight Road. Sniper kesinlikle seçmeyin. Yoksa özellikle Dead Away'i sakın seçmeyin. Ben onda Void kesen işte Prime falanlar gördüm. Kendilerinde Golden komandoları, Phaser'ları vardı. Çünkü Void kesmenin en iyi taktiklerinden biri de Phaser. Çünkü fullendiğinde sanırım hasar iki mi katlanıyordu. Belki bir gün kredi kasıp komandoyu alıp şey Railgunner alırım. Komandodan sonraki hedefim tabii ki de şey olacak, Commander. Çünkü gaza getirir komandoyu. Yani Dual Wild'lı komandoyu gaza getirir. İyice böyle pat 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 diye tarar böyle. Pat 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 pat. Böyle pırrrr diye tarar valla. Hani sakın da ağzınızı açmayın.
Tabii bir tane boss çıktı. Az açmazsanız fazla boss çıkmaz. Ben bir tane daha araba koyacağım. Canım istiyor. Ya dur, bir tane mortarımızı geliştiriyoruz. Hitman'ları görebiliyor çünkü görebilmesi lazım çünkü birazdan daha fazla Hitman gelecek. Tamam, bastık haklıydı. Bakın ses de değişti. Gördünüz mü sesi? Duydunuz. Hayda, şu yoldan mı geliyor acaba Midnight Road? Ne yapıyoruz kardeşler? Kamçılar. Ateş yakmışlar. Meme orada izliyorlar. Bu arada meme de komiklik demek. Yani kötü anlaşılmasın. Türkiye yazılışı evet şöyle yazılıyor. Ama meme diye okunuyor. Burada dev bir Jenga ile oynayan bir tane adam var. Burada kaplumbağasıyla. Burada iki best friend. Burada Void pantolonu giymiş bir tane adam. Burada da kim o? Kim o? Ben bir tane daha araba koyacağım. Bir tane daha araba. Arkadaşlar ben bu arabayı ilk aldığımda ne yapmıştım? Milli fabrika koymuş, kurmuştum. Ama gerçekten milli fabrika. Canavarı falan boş vermiştim. Bütün arabaları maxlıyordum. Bir şey bir şey yapıyordum. Hepsini silahlı yapıyordum. Tabii ilk aldığımda. Evet, iki bin paramız oldu. Bir tane daha motor. Bir tane daha araba koyamadık be. Bakın Wave on altıda falan bu mortarları dört level yapıyorsunuz. Tabii farm kurarsanız daha hızlı yaparsınız. Ama ben farm kurmuyorum. Ne? Ben o kuleyi yanlışlıkla satmışım. Bip bip. Hayır. Hadi. Hadi. İşte bu. Hiçbir kuleyi satmayın. Oha! O nasıl sesti? Umarım o ses Necromancer'dan gelmemiştir. Geğirdi mi acaba Dev Boss? Dev Boss geğirmiş olmasın. Umarım geğirmemiştir.
Al. Şöyle çıkalım, gezelim. Dağ, dere, tepe, geze. Dağ, tepe, geze, meze, gezelim. Dağ, tepelerde gezelim. Yolları da gezelim. Her yeri de gezelim. Garip oldu. Adamın şey Tower Battles'cı kedi, kedicik olmasının sebebi kedim var, evet. Ama ördek değil. British. Böyle bembeyaz, böyle pamuk gibi. Bu boss'a da fokuslamışlar. Tamam, hepsi bu fo- boss'a fokuslamış durumda. Fokuslamak da yani odaklanmak anlamında demek. Ha tamam, para geldi, bir tane daha koydum. yirmi beş üçlük araba çöp geliyor. Ama bir tane de Z arabamız geliyor. Ben bu dördüncü level arabalara Z araba diyorum. Çünkü gerçekten onlar Z gibiler. Çünkü biliyorsunuz ki Z de tarıyor tank gibi. Ama tank olduğunda gerçek bir Z oluyor. <laughs> Legend Z oluyor. Evet, artık bir tane Sirogan'ı koyma vakti geldi. Geldi de çattı. Çünkü mortarlar bu toplu da donduruyor bazen. Bayağı işimize yarayacak bu kule. Hemen bunu beş kap hemen bunu gidiyorum. dört level yapacağım. Yapacağım. Yakında Pet Simulator X'te çekeriz. Tabii siz isterseniz. Bu arada bozu bayağı gelişiyor. Bozu falan. Ben bu Sirogan'ların full halini çok merak ediyorum ya. Pat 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 pat. Para. Bu arada şu şey lavaları işlemiyor. Fark ettiniz değil mi? Hemen ediyoruz. Üstündeki şey. Buz. Basically gun this so cold diyor. Ben basacağım. Sürekli böyle sonraki wave gelsin, para geliyor.
Fullledim ve oha, sen nasıl bir şey oldun? Legend bu. Dev Boss bu arada hepsini stunladı. <laughs> Big Boss hepsi, Big Boss hepsini bağırdı, stunladı. Hepsi stunlı. Vuramıyorlar. Sanki Void geldi. Çakma Void. Sanki çakma Void geldi. Sanki Void geldi kardeşim. Pat. Çok sağlam kule. Ama Cyrogunner full hali baya şekil oluyor. Evet. Geçirmemek için şuraya bir tane soldier koyacağım. Önceden de koyabilirsin. Tamamen geç buradan. Evet, bunu da fullleyeceğim. Çünkü daha seri oluyor böyle. Brrr, lazerler atıyor. Silahı böyle lazerli mazerli oluyor. Şekil şükür oluyor. Hidden Boss geliyor yediğiniz canıyla. İşte Hidden Boss'u ölürsünüz. Yalan yok. Evet, az kaldı. Sattım mı ben o kuleyi? Ee, ufak sıkıntı. Tara tara tara. Size ben de onun son halini göstereceğim. Yine. Evet, bu da böyle bir şey oluyor. Ben bunu görmüştüm. Görüyorsunuz iki. Baya şekil şükür bir şey oluyor. Şekilli şükürlü. Lazer atıyor. Ben görmüştüm ama Cyro, yemin ediyorum ki Cyro Gunner'ın full halini görmedim. Ama baya şekil oluyor. Evet. Siz de bu, bu benim gibi yani. Önceki taktiği kullanıp geliştirerek, birazcık da değiştirerek seksen kredi alıp araba alıp bu taktiği yaparak seksen kredinizi alırsınız. Kasarsınız. Ya da elli kredi alırsınız. Çünkü bazen olmuyor. Yok. Her zaman etkili bir taktik. Tamamen benim bulduğum bir taktik. Yabancıların taktiği diye isterseniz bakın YouTube'dan. Tower Battles taktiği yazın, çıkar çıkar. Hayda. Oyundan atıldım.